Evet arkadaşlar, yirmi yedinci Master Rank görevinin yapılışı.
Demonstrate superior battlefield efficiency. Kill and scavenge for beacons, and then quickly deliver them to the drop-off to earn the points needed to complete this test.
Görevi bazı arkadaşlarımız anlamamış. Ee, yapılışını hızlıca göstereyim. Başlıyoruz. Direkt süremiz başlıyor. Silah sıkıntımız yok. Va- operatör kısıtlamamız yok. Yine istediğimizi kullanabiliyoruz her şekilde. Oyun içinde Eximus'lar var. Normal düşmanlar var. Ama onlar bizi hiçbiri ilgilendirmiyor Eximus'lar dışında. Şöyle bir kalkanımızı dolduralım. Şimdi beş dakikalık bir süremiz var. Ee, bizi ilgilendiren yer burası. Burayı puan dolduracağız arkadaşlar. Puanı Eximus'lardan düşüyor veya etraftan topluyoruz. Ee, maviler bir puan verirken kırmızılar üç puan veriyor. Ee, acele etmeye gerek yok yine. Normal hızla yapabilirsiniz. Sürekli parkuru tamamlayarak ilerleyin. Puanları toplayın. Eximus görürseniz öldürebilirsiniz. Onlardan da bir puan falan düşüyor. Ee, o, düşmanlar çok güçlü değil. Ona göre yani Warframe'i kendiniz ayarlayabilirsiniz. Silah ama güzel vuran bir silah olursa fena olmaz sizin için. Her türlü buff'lar, her türlü güçleri kullanabiliyoruz. Tekrardan söyleyeyim. Bunları buradan topladığımızda daha sonra ortaya geliyoruz. Böyle bizi engelleyecekleri vuralım. Buraya indekste puan yatırır gibi buraya yat- yatırıyoruz. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz ama e, ölmemeye dikkat edin. Bildiğiniz gibi her ustalık puanında üç kere ölme hakkımız var. Ölmeyelim. E, puanları tekrar topluyoruz ancak ancak altını çizeyim. Puanlar çıkmıyor arkadaşlar belli bir süre. Yani bir aldıktan sonra bir süre geçmesi lazım. Zaten ona göre süre verilmiş beş dakika. Hani alayım hemen yatırayım sonra tekrar alayım tekrar yatırayım olmuyor. Biraz bekliyorsunuz, biraz zaman geçiriyorsunuz. Ondan sonra yani ben etrafı topladım sonra baktım etrafta puan yoktu diye bir şey yok. Puan çıkıyor. Puanlar zaten e, Kavat'ın toplayıcısıyla mı alakalıdır o kadarını bilmiyorum ama zaten yaklaştığımızda çekiyor içimize doğru puanları. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Şu anda elli puan, otuz e, az bir puana daha ihtiyacım var. Düşmanları öldürerek de Eximus'lardan özellikle birer puan alabiliyorsunuz. Tabi bazılarından çıkmıyor. Levellere yine elli altmış level aralarında. kırk puan, on puanımız kaldı ve daha iki dakikamız var. Görev ortalama eğer çok hızlı yapılırsa iki buçuk dakikada falan bitebiliyor. iki buçuk üç dakikada. Ee, eğer yavaş yavaş yapmayı isterseniz biraz daha sürüyor. Ama beş dakika içinde görevi kesin olarak bitirebiliyorsunuz.
Kalan puanları yatırdık. dokuz puanımız kaldı. Hemen dokuz puanı tamamlayalım. Etrafta zaten belli oluyor. dört, yedi, şöyle on. Hadi şöyle fazlası olsun. on dört puan olsun. Buraya geliyoruz. Şöyle kalkan dolduralım. Şunları da bir öldüreyim. Ee, puanı verdikten sonra da ustalık görevimiz bitiyor.
A formidable performance. This test is now
Videoyu beğenip kanala da abone olalım ki daha fazla video, daha hızlı büyüme gösterebilelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.